Evet arkadaşlar, esnek olanları bakmıştık. Esnek olmayan da bir de merkezi olmayan esnek olmayan çarpışma var. Yani farklı doğrultulardan gelecekler. Mesela ne yapıyor? Birinci cisim bu şekilde geliyor. İkinci cisim bu şekilde gelip kenetlenip ortak hızla gidiyorlar. Bunda da gene çözüm yöntemi gene aynı arkadaşlar. Yani gene ne yapacaksınız? Öncesini sonrasına eşitleyeceğiz. Mesela nasıl yani? Şu soruya bakarsak 2 kilogramlık bir cisim Vx hızıyla gidiyor. Bu da 3 kilogramlık cisim Vy hızıyla gidip O noktasında çarpışıp kenetleniyorlar. Acaba hangi yöne doğru giderler birlikte? Şimdi bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce bunlar O noktasında çarpışıyorsa bunların hızlarını bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Hatırlarsınız arkadaşlar, yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz vardı. Bunlar aynı sürede hareket ettiğine göre bunların arasında ben bir doğru orantı kurabilirim. Yani buradaki 2 kilogramlık cismin hızına kaç kare birim gitmiş burada arkadaşlar? 3 birim kare. O zaman ben bunun hızını arkadaşlar 3 diyebilirim. Aynı şekilde bu 3 kilogramlık cisim de buraya gitmiş. Kaç kare gitmiş? 2 kare gitmiş. O zaman bunun da hızına ben 2 diyebilirim. O zaman şöyle yazabilirim. Sağa doğru momentum. Momentum neydi? Kütleli hızın çarpımıydı. Yani 2 ile 3'ü çarparsınız. Sağa doğru arkadaşlar 6'lık bir momentum var. Yukarıya doğru da arkadaşlar bakın yine 3 kere 2. Yukarıya doğru da bir 6'lık momentumum var. Bu ikisinin bileşkesi beraber bu tarafa doğru gitmesi lazım. Yani bu şu demektir arkadaşlar. İki kol da aynı olduğuna göre, yani bu ne demektir? İster 6'ya 6, 5'e 5, 3'e 3, 1'e 1. Yani iki kol aynıysa bu ne demektir? Tam ortalayarak gidecek. Yani şunlar ne yapamaz arkadaşlar? Olamaz. Cevabımız ne olacak? 4 numaralı yön olmuş olacak. Mesela bir de şöyle olsun arkadaşlar. Bize versin, nereye gittiklerini versin ama kütlelerini sorsun. Mesela diyelim ki bunun kütlesi M1, bununki M2 bilmiyoruz. Ama bunlar birlikte şöyle gidiyorlarmış. Böyle bir yol çizmişler. Onu da ne yapıyoruz? Gene hızlarını buluruz. Bunlar burada çarpıştığına göre arkadaşlar gene bunun hızına ben kaç birim kare yol almış arkadaşlar? 3. 3 diyebilirsiniz. Bu 2 kare olduğuna göre bunun da hızına ben 2 diyebilirim. Buradaki momentum bu ise bileşkesini vermişlerse bu şu anlama gelir. Demek ki bir şuradaki yatay momentumu bu oluşturuyor. Şuradaki dikey momentumu da arkadaşlar bu cisim oluşturuyor. Yani benim artık buna bir işim yok benim. Yani bu ne demektir? Şurası bir birim buna eşit olacak. Şuradaki 2 birim arkadaşlar o da buna eşit olacak. Yani ne demektir bu? Bunun momentumu M1 çarpı V1 yani 3M1 yazarsak, yatay için yazarsak arkadaşlar, yatay için yazdığımızda M1 çarpı V1 yani 3 eşittir kime? Bir birime eşit olması lazım. Aynı şekilde dikey olan da arkadaşlar yani M2 çarpı 2 birim de bu da 2 birime eşit olması lazım.
Dolayısıyla birbirlerine oranladığımızda zaten bu ikiler gidecektir. Yani buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? Yani M1 eşittir. Ne çıkmış oluyor oradan? 1 bölü 3'tür. M2 de zaten arkadaşlar 1'dir. Bize neyini sormuş? Oranını sormuş. Cevabımız ne çıkacak? 1 bölü 3 çıkacaktır. Evet. Tahtayı silip devam edelim arkadaşlar. Evet reis. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi 20 metre bölü saniye hızla 1 kilogramlık cisim ne yapıyormuş? 37 derecelik açı yaparak arabanın içine ne yapıyor? Giriyor ve arabayla birlikte giderlerse ki ortak hızlarını soruyorlar. Şimdi benim ne yapmam lazım? Önce bu cismin yatay ve dikey momentumlarını bulmam lazım. Bir kere bunun momentumu nedir arkadaşlar? 1 çarpı 20 20'dir. Dolayısıyla ben bunun yatay ve dikey momentumlarını hesaplarsam arkadaşlar. Şimdi yatay momentumu neydi arkadaşlar? Komşu olan kenar kosinüse bağlıydı. Yani ben buraya ne yazabilirim? 20 çarpı cos 37. Buraya ne yazabilirim arkadaşlar? 20 çarpı sin 37 yazabilirim. Şimdi burada ben hangi bileşeni alacağım? Şimdi arkadaşlar hareket yatayda olduğu için arkadaşlar benim dikeyle bir işim yoktur arkadaşlar. Benim yatayla olan işim vardır. Çünkü niye? Onun bileşen o da yatay doğrultuda hareket ettiği için yatay olan bileşenini alacaksınız. Dolayısıyla yazarsam öncesi ve sonrasını, yani cisim arabaya girmeden önceki momentumu neymiş arkadaşlar? 20 çarpı cos 37. Değil mi arkadaşlar? Bunu yazdık. Artı bir de arkadaşlar içine girmeden önce arabanın da momentumu var. Yani 2 çarpı 10 eşittir. Dolayısıyla bu bunun içine girdiği zaman birlikte hareket edecekler. Yani toplam kütle 2 artı 1 çarpı ortak hız diyoruz. Dolayısıyla işlemlerimizi yaptığımızda kosinüs 37 neye eşittir? Sin 53 yani 0,8'e eşittir arkadaşlar. Burası 0,8'dir. Dolayısıyla sıfırlar gittiğinde burası 16 artı 20 eşittir 3 çarpı V ortak hız çıktı. 36'yı 3'e bölersek ortak hızları neymiş arkadaşlar? 12 metre bölü saniyeymiş. Bunu bulduk. Geçiyoruz diğer sorumuza arkadaşlar. Mermi 90 metre bölü saniye hızla M kütleliymiş. Gidiyor takoza, yani bir tahtaya saplanıp beraber h kadar yükseliyorlar. Acaba kaç metre yükselirler? Gene ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncesi buna çarpıştığı zaman malum bunlar yükseliyorsa birlikte, yani ortak bir hızla yükselecekler. Öyle ya arkadaşlar. Yani bu buna girdiği zaman, bunun içine girdiği zaman ortak bir hızla beraber yükselecekler. Dolayısıyla benim öncelikle ortak hızı bulmam lazım. Nereden bulacağım? Gene momentum korunum yasasından. Yani çarpışmadan önceki momentumları, kütleli hızlarını çarpıyoruz. M çarpı 90 artı bunun momentumu arkadaşlar 14M çarpı hızı yok 0 eşittir toplam kütle. Toplam kütle ne yapar arkadaşlar? M artı 14M 15M çarpı V ortak yaptı.
Dolayısıyla zaten bununla benim bir işim yoktu. Burası 90 M eşittir 15 M çarpı V ortaktan arkadaşlar sadeleştiğimizde ortak hız buradan ne çıkar arkadaşlar? 90 15'e böldüğümüzde 6 metre bölü saniye çıkar. Şimdi asıl olay neresi? Yükselmesi. Şimdi arkadaşlar bu itme momentumda daha konunun başında da söylemiştim. Ya atışları karıştırırlar ya da iş güç enerjiyi karıştırırlar ki burada da şimdi bir de iş güç enerji konusu devreye girdi. Neydi? Derste biz ne anlatmıştık? Ne demiştik arkadaşlar? Eğer bir hızı varsa kinetik enerjisi vardır. Eğer yükseklik varsa bir çekim potansiyel enerjisi vardır. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Şöyle dersem, yani cismin bir buradaki kinetik enerjisi vardır. Yani 1 bölü 2 mv kare. Ben bunu kime harcayacağım? Yükseklikten dolayı potansiyel enerjiye harcayacağım. Dolayısıyla m'ler giderse buradan v kare eşittir ne çıkar arkadaşlar? 2gh çıkar. Artık işim kolaylaştı. Niye? Çünkü v belli. Ortak hızı bulmuştum ben. Yerine yazdığımızda 6'nın karesi eşittir 2 çarpı 10 çarpı h. 36'yı 20'ye bölersek arkadaşlar 1 virgül kaç çıkar orası? 1,8 metre çıkmış olur. Evet, geçiyoruz arkadaşlar son sorumuza. Şimdi burada da bir eğik düzlemli bir düzenekten X cismi serbest bırakılıyor. Yani ilk hızı yokmuş arkadaşlar. Dolayısıyla gidiyor Y cismine, duran bir cisme çarpıyormuş. Bunlar kaç H yükselirler diyor. Şimdi arkadaşlar önce bu cismin, X cisminin önce şuraya geldiği durumu bulmam lazım benim. Yani şuradaki hızını benim bir bilmem lazım. Öyle ya. Oraya hangi hızla geliyor onu bulmam lazım. Nereden bulacağım? İşte deminki dediğim enerji kuralından gene gideceğiz. Yani her bir aralık eşitmiş, h kadarmış. O zaman ben şöyle diyebilirim. X cisminin buradayken sahip olduğu potansiyel enerji şu yatay düzleme geldiği kinetik enerji eşit olması lazım. Yani yazdığımızda bunun buradaki potansiyel enerjisi nedir arkadaşlar? 4 mgh eşittir buradaki neye? Kinetik enerjisine, yani 1 bölü 2 mv kare. Dolayısıyla m'ler gittiğinde buradan arkadaşlar v kare ne çıkacaktır? V kare eşittir 8gh çıkacaktır. Hatta istersek karekökünü de alırsanız v eşittir arkadaşlar 8 dışarı olarak ne çıkacaktır? Oradan işleminizi yaptığınızda 2 kök 2 GH çıkacaktır. Evet. Bu böyle çıktı. Bu bana lazım olacak biraz sonra arkadaşlar. Devam edersek. Şimdi bu cisim geldi buna çarpıyor. Daha işimiz bitmedi. Birinci adım buydu. İkinci adım geliyor bu cisim buna çarpacak, kenetlenecek. Yani sonuçta bir momentum var. Çarpışmadan önceki momentumunu çarpıştıktan sonraki momentumuna yapalım ki, çünkü bu cisimler buraya geldiklerinde birlikte ne yapsınlar? Bir ortak hızla gitsinler.
O zaman momentum korunumu yazarsak bunun kütlesi M'di arkadaşlar. Yazdık. M çarpı hızı neydi arkadaşlar? 2 çarpı kök 2 GH'tı. Ondan sonra bunun momentumu var mı arkadaşlar? Yok. 0 eşittir. Toplam kütlemiz ne yaptı arkadaşlar? Bunun kütlesi de arkadaşlar M kütleli bu arada. Ne yaptı toplam kütlemiz? 2M çarpı V ortak hız oldu. Ne yaptı burada arkadaşlar? Ortak hız şu 2M'ler birbirlerini götürür. Ortak hız çıkmış oldu arkadaşlar. Ortak hız karekök içinde 2GH oldu. Bunu da bulduk. İşimiz bitti mi? Hayır. Hala bitmedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi bu cisimler 3. adıma geçiyoruz. Bu cisimler ne yapıyor? Burada yukarıya çıkacaklar. Bakın gene bir enerji olayı çıktı. Yani şuradaki kinetik enerji artık ne kadar yükseleceklerse oradaki potansiyel enerjinin olması lazım, eşit olması lazım. O zaman devam edersek buradaki kinetik enerjileri birlikte gidiyorlar. Yani 1 bölü 2 çarpı mv kare kinetik enerji formülümüzden toplam kütle, bakın arkadaşlar birlikte gittiği için m yerine toplam kütleyi yazıyoruz. 2m çarpı v kare. Ortak hızlarını ne bulduk? Kök içinde 2gh bulduk. Yani 2 çarpı gh'ın karesini alıyorsunuz. Eşittir kim arkadaşlar? Yukarıya çıkacaklar. Toplam kütle yani mgh formülünden 2mg çarpı arkadaşlar h yüksekliğini bilmiyoruz. Ona biz h üssü diyelim. Bilmiyorum ya nereye çıktıklarını. Dolayısıyla işlemime devam edersem arkadaşlar buradan ne yapar arkadaşlar? Bakın şu 2m'ler ne yapar? Birbirlerine ne yapmış oldu? Götürmüş oldu arkadaşlar. Şuranın bir karesini alalım arkadaşlar. Burada bir 1 bölü 2 kaldı. Bunun karesi ne olur? Dışarı ne olarak çıkar arkadaşlar? 2GH diye çıkar. Buradan da G çarpı H üssü kaldı mı arkadaşlar? Buradan G'ler birbirlerini götürdü. 2'ler de birbirini götürdü. Buradan H üssü eşittir H çıktı. Demek ki birlikte arkadaşlar bunlar H kadar yükseleceklermiş. Evet. Bu videomuzu da bitirdik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.